Mamke Alışveriş sokak röportajlarını sunar.
Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki son 22 yılda Türkiye'yi ayağa kaldırdık dedi.
Bir dakika. Ha. Ben bir net olarak konuşayım.
Ne diyorsun abi? Buyur.
Cumhurbaşkanı ben 29 senedir de emekliyim. Yoksa ne emekliyim, Çaykur'dan emekliyim.
29 yıllık emeklisin. Şöyle gel abi de yağmur gelmez.
Hani Çaykur'dan emekliyim.
Şöyle gel. Evet, Çaykur'da.
Ben Çaykur'dan hemen hemen Rize'den 16 milyara yakında maaş alıyorum.
Rize'den. Evet abi.
Ben hiçbir bugüne kadar hiçbir mağduriyet yaşamadım. Dinle.
Evet.
İsterse bu millet 50 milyar maaş alsa, ben de alayım. 50 milyar maaş alsa 10 gün sonra yoktur. Neden? Her gün bir yerde oturup 1000 lira 2000 lira oturup da yersen para yetmez. Paranın kullanmasını bileceksin. Bir. İkincisi bu devlet asgari ücret ben de istemişim de ben istiyorum ki %17 10 da refah payı olsun %27. Maaşımız normal olsun. Ha, tamam cet dosyası şimdi 30 milyar maaş verdin kabul et.
Tamam.
Gittin ki tamam sevindik iyi maaş verdi. Gittin ki bankamatikte para yok. Sen ne yapacaksın bankamatikte olmayan parayı 50 milyar da olsa ne yaparsın? Hava hava.
Niye abi?
Hava. Yani, bir dakika.
Niye hava?
O da para olsun da 25 milyar olsun da para olsun.
Niye para yok?
İşte para yok.
Niye yok? Türkiye dünya lideri değil mi? Dünya lideriyiz diyor.
Dünya lideri böyle bir dinle, böyle bir cumhurbaşkanı var ya, Türkiye dünya devletlerine gelmez.
Kasada para niye yok?
Böyle bir lider de daha hayatta göremez ben size diyeyim. Kimle konuşursunuz? Boş hava.
Pirzolanın kilosu ne kadar abi?
He?
Pirzolanın kilosu ne kadar?
Pirzola isterse 500 lira olsun.
Hayır, ne kadar kilosu?
Paran olursa yersin. Ben buraya gel.
Niye? Hakkı değil mi buradaki vatandaşın pirzola yemesi?
Dinle ben ya hakkını ben buraya gelip bir simit yiyip gidiyorum.
Niye sen simide kendi reva mı görüyorsun? Niye pirzola yemiyorsun sen?
Pirzola
Niye bu ülkenin vatandaşı pirzola yiyemeyecek?
ben pirzola yedim mi evde çocuklar ne yiyecek?
Nasıl yani?
Ona ne yiyecek?
Çocuklarla yiyeceksin canım.
Ha öyle o zaman bize 50 milyon maaş lazım.
Tabii ki de lazım.
Kim verecek parayı?
Hakkın. Hakkın.
Parayı kim verecek?
Hakkın değil mi?
Ya hayatta böyle bir düşün.
Hakkın değil mi abi? Senin tatil yapma hakkın yok mu? Sen tatile çıktın mı hiç?
Böyle bir Cumhurbaşkanı gitmedim, yapmadım, istemem de, sevmem de.
Sen tatile gittin mi abi hiç? Niye sen bu ülkenin vatandaşı değil misin? Adam Almanya'dan emekli oluyor. Türkiye'nin her yerini geziyor. Senin hakkın değil mi kendi ülkeni gezmek?
Beni dinle ben. Böyle bir lider, böyle bir cumhurbaşkanı, böyle bir şey Türkiye Cumhuriyeti Devleti daha görmez, göremez.
Abi bak beni bir dinle. Tamam ben sana tamam anladım. Biz de görmedik zaten.
Göreceğiz.
Gerçekten görmedik. Biz de görmedik zaten.
Göremez. Var mısınız? Görün böyle bir lider daha göreceğiz, göremeyeceğiz bak.
Aynen böyle hiç görmedik. Aynen.
Daha da kötüye varacağız.
Hiç
Daha da kötüye.
doğru, böyle gidersek daha kötüye gideceğiz.
Niye, ne, elhamdülillah ne olmuş?
Geldiklerinde 1.62 idi dolar, oldu 34 lira. Doğru diyorsun. Daha kötüye gideceğiz. Daha bu iyi günlerimiz.
Hiçbir zaman, hiçbir zaman bir şey düşme.
Şu anda iyi günlerini yaşıyorsun abi.
Evet iyi, iyi, hamdolsun iyi.
Aynen daha kötüye gideceğiz.
Abi bir dakika bana çevirir misin? Bir şey diyeceğim de ben.
Ben noktaya koyabilir miyim? Bak.
Tabii.
İşte böyle Firavun hilesiyle halkının kavmini aklını çeldi. Bak işte böyle Firavun hilesiyle kavminin aklını çeldi. Yani ahmaklaştırdı. Onlar da körü körüne kendine boyun eğdiler.
Ne abi, dursana ya.
Bu la, anlamak istemeyen anlatamaz.
Anladım ben.
Abi şimdi biz dün cumartesi akşamı arkadaşın doğum günü vardı. Bir mekana gittik. 200 saat mekana takıldık. Ya şimdi arkadaşın doğum günü kutlamamız hakkımız. Genciz zaten. Gittik bir şey yedik içtik işte. Mekan ismi vermeyeyim. 20 bin lira hesap ederek. Asgari ücret ne kadar abi?
12, 17 bin.
17 bin lira. Bir aydan fazla yani. Biz bir doğum günü kutlamak için bir aydan fazla mı çalışacağız yani?
Evet.
Yok. Para yok.
Abi sen ne diyorsun? Son 22 yılda ülkeyi ayağa kaldırdı dedi Cumhurbaşkanı.
Beni hapishane mi attıracaksın yeğenim sen şimdi ya, vallahi billahi.
Ayağa kalktı mı ülke son 22 yılda?
O kalkarım ayağına, herkes ayakta. Bir devlet ayakta değil.
Abi oturdu ya. O ayakta değil.
Hayır. Herkes ayakta, bir devlet ayakta değil kardeşim. Şimdi beni de hapishaneye attı.
Hükümet diyelim yani.
Şimdi beni atarlar, seni de atarlar hapishaneye.
Ben giriyorum çıkıyorum zaten, sıkıntı yok.
Şimdi ben de sokma hapishaneye şimdi.
Alıştım ben.
Bu yaşta emekliyim tabii.
Abi emekli misin sen? Ne alıyorsun? Maaş olarak.
Söyleyemem yeğenim, emekli. Erken maaşı kadının yaşı sorulmaz derler. Duymadın mı sen ya?
Şimdi şöyle diyelim o zaman. Taban maaş 12.500. 14.000 olacak diyorlar.
O 14 bin geçinir mi ya? Neyi nerede yetecek 14 bin lirayı?
Evet.
Ha?
Sen yaptın mı?
Evet yaptı.
Neyin var senin?
Var yani.
Neyin var? Bana söyle.
Çok şükür var.
Neyin var?
Hamdolsun yetecek kadar var.
Neyin var?
Fazlasına gözümüz yok.
Şimdi evin var mı?
Yetecek kadar var. Çok şükür.
Tamam canım.
Hamdolsun.
Şimdi şuradan çöp de yesen karnın doyar. Onu demiyorum ben.
Hem diyorum ya, yetecek kadar var. Fazlasına gözümüz yok bizim.
Tamam. Niye fazlasında gözün yok?
Fazlasına gözü olan insan açtır.
Kaç yaşındasın?
18.
Senin yaşındaki 18 yaşındaki Hollanda'daki genç 20 tane ülke geziyor.
Tamam, ben de ya tatile gelmişim. Ağrı'dan geldim.
Ağrı'dan buraya geldim.
Hele bak cebinde 1000 TL
İşine bak sen ne
Benim var.
Var mı
yapacaksın 1000
Bir dakika,
1000 lira?
TL'yi?
benim var.
İşine bak.
Bir dakika. Ne kadar var bir bakayım.
Ha?
Var. Ha yeter. Yeter kardeşim.
Hamdolsun.
Abi Türk gencinin sonu hali abi, görüyorsun hiç para yok.
Elhamdülillah.
Bak bu cüzdana para girmiyor abi.
Yeter.
Ne yapayım?
Yavrum çıkarıyorum.
Cebinde var mı? Vallahi yoktur.
Girseydi, çalışsaydı,
Ya
Var mı?
girseydi.
Var mı 1000 lira?
Hamdolsun.
Yalan konuşuyorsun.
Ben bir dakika.
Bu millet
Sen yalan söylüyorsun.
Ben abi sabah bak, sabah okula gidiyorum tamam mı?
Ha. Yeter.
Bir dakika dur, bir dakika sus. Ben sabah okula gidiyorum. Akşam okuldan çıkar çıkmaz direkt işe gidiyorum tamam mı? Ben burada kaç saat çalışıyorum. Cebimde para yok tamam mı? Cebimde para yok. Ben ne yemiyorum.
Yemeseydin de olsaydı.
Ben ailemi bilmiyorsun.
Niye yemezsin canım?
Bilmiyorsun ama ya. Ben arkadaş ben okuyorum, bir yandan çalışıyorum.
Çocuk niye yemesin ya?
Yatacak zamanım yok, zamanım. Ne? Abi tamam yok. Ben de 18 yaşındayım. Ben okuyorum hala.
Şimdi bu arkadaş.
Ben de 18 yaşındayım bu arada. Açayım kimliği göstereyim. 18 yaşındayım ben de.
Şimdi bu arkadaş işin yalandır kardeşim. Millet açtır. Ha, sen niye doğru söylemiyorsun? He, millet açtır ha, baksana. Hele bak bugün getir baba, senin cebinde eğer 1000 TL varsa ben biliyorum sen doğru söylüyorsun. Ama maalesef
1000 TL'ye kot alamaz şuradan. Şuraya girsen kot alamaz 1000
alamaz, alamaz.
Bak bak.
liraya. 1000 liraya kot yok.
Yemek yiyemez. Yoktur.
1000 liraya kot alamıyorsun.
Ne söyle söyle. Söyle. Söyle.
1000 liraya kot alabilir misin şuradan?
Gel gel gel. Gel.
Ya diyorum ya fazlasına bizim gözümüz yok çok şükür.
Girelim bir 1000 liraya hadi şuradan bir kot. Ya kot fazla değil ya, kot diyoruz ya.
Ya neyi fazla? Ay yok ki.
Yeterince var.
Kurban olayım yok ki fazla olsun.
Kot diyoruz, kot. Kot alabilir misin?
Ya ben sana alayım gel. Ben sana alayım.
Yok.
Kaç kişiyi alabileceksin?
He?
Kaç kişiyi alabilirsin burada?
Sana da ona da alayım. Ha.
Tamam, gireceğiz alacağız.
Bir kot alır mısın sana zahmet?
Vallahi alırım gelin.
Alır alır alır.
Almayan anasını
Tamam.
Alır alır o alır o alır.
sikeyim de gel. Almayan bak, almayan bak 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 bak.
Tamam, geleceğiz. Tamam.
O alır.
Belki beni tanımıyorsunuz.
Abi
Ben
Kaç beden?
ülkenin...
Malkoçoğlu, Malkoçoğlu.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim.
Şu an var ya bak bak bak. Hı. Aha.
Ülkenin gencine bu reva mı?
Hı hı.
Yani şöyle düşün aslında.
Hı.
Ya bu ülkede bir genç kot alamıyorsa başkasına medet ummak zorunda mı?
Ya doğru da şimdi ben şaka.
Yani senden ya da işimiz şaka tabii.
Yok yok şimdi benim yok şaka şu normalde ben sosyal medyada benim günlüğüm 40-50 bin TL.
Tabii alabilirsin sen. Senin gücün yeter.
O normalde bak ben sosyal medyada çalıştığım için
Yok kendisi alır.
Evet abi.
Bunda problem yok.
şu an aha.
Tabii. Sen alabilirsin. Normal.
Ama baba bir dakika bir dakika şimdi gerçekleri anlatsam.
Elbise
Bak bak bir haftadır gelmişim otelde yatıyorum günlük 3-4 bin TL veriyorum. Ama durumum iyi ama maaşla alakası yok ha. Maaşla alakası yok. Vallahi Antalya'daki insanlar hepsi gariban.
Ya.
Vallahi yemin haber arkadaşlara benimle vallahi billahi hemen hemen 7-8 bin böyle fakirler geri dağıtıyorum onlara.
Elbise için vatanı satan anasını satsın.
Ama bak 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 bak. Yalnız buranın durumu iyi değil yani ama
Nasıl yani vatanı satıyor elbise için?
Bak Suriye'ye bakın bugün adamlar tam ya adam gelmiş elbisem yoktur, ekonomi kötü.
Şimdi elbise için vatanı nasıl satıyor? Vatanı nasıl satıyor? Bana vatan satmanın no... Dur bir saniye.
Tamam bak.
Vatan satmanın ne olduğunu söylesin.
Bak güzel abim benim bak.
Hayır, vatan satmak nedir?
Vatan elbise için vatan satıyorlar.
Vatan satmak nedir biliyor musun? Vatan satmak bu ülkenin toprağını böyle bayrağını Araplara peşkeş çekmektir. Eğer sen Antalya Limanı'nı 49 yıllığına Katarlara veriyorsan,
Benim elbisem
Veriyorsan vergisini alıyorsun.
Aselsan'ı veriyorsan
Vergi alıyorsun, işçi
bak
niye?
çalıştırıyorsun.
ben doğuluyum.
Niye çalışmıyor muydu daha önce?
İşçi çalıştırıyor, vergi alıyorsun.
Benim 3 tane dayım limandan emekli. Çalışmıyor muydu daha önce?
Ama ben Ağrılıyım abi.
Hayır da adam bir şey yiyor da
Daha önce yok muydu?
Çalışsın.
ağzına şey var da hala yiyor bu adam ya.
Hayır. Daha önce çalışmıyor muydu?
Bu hala yiyor bak hala yiyor.
ya bunlar
Ağrılıyım tamam.
Ya Ağrılıyla ne
Bak ben Ağrılıyım.
gariban gariban.
alakası?
Doğuluyum.
Ağrılıyla ne alakası?
Önceden adamlar he sus la.
Doğulu. Ya sen Diyarbakır, ben de Diyarbakırlıyım. Ne alakası var? Ne alakası var? Ben de Diyarbakırlıyım. Ne alakası var?
E dur da sus.
Doğuluyla batısıyla ne
Bak vatan
Adamlar
alakası var?
satmak nedir biliyor musun?
Kürtçe konuşamıyordu.
Ben sana kim konuşamıyordu?
Ülkeni satmakla ne alakası yok?
Kürtçe kaset açamıyorlardı.
Kim konuşamıyordu?
Şu anda Ağrı Doğuda ben Ağrılıyım.
Kim açamıyordu? Yo. Yo benim de komşularım var. Nasıl açamıyordu?
Ya yalan konuşuyorlar, açamıyorlardı.
Sen yalan konuşuyorsun. Benim kendi komşu ya
Burada
Adamlar Kürtçe konuşamıyorlardı.
bizim gelinlerimiz var. Benim bir tane de iki tane bir halamın bir dayımın kızı.
Tamam şu anda rahat. Şu anda Tayyip Erdoğan yaptı.
Hayır daha önce. Daha önceden de vardı. Nasıl yoktu?
ya kardeşim burada
Yok muydu?
İşte bak burada adam Diyarbakırlı.
50 insan var. Yalan konuşmuyor. Sen niye yalan konuşuyorsun? Ya burada 50 insan var. Yalan konuşmuyor. Sen daha dünkü çocuğusun gelip de insanlara diyorsun yalan konuşuyorsun.
Sen daha 18 yaşındasın ama daha bak sen 22
Git işine bak ya.
İşine
yıl önceyi biliyor musun?
Git işine bak, burayı terk et. Burayı terk et.
hesabımı bozma.
Hop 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 hop.
Burayı terk et.
Tamam bir dakika tamam bir
Burayı terk et. Yürü. Terk et burayı.
Sakin sakin.
dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Sakin sakin. Burayı terk et.
Seni ezerim burada.
Lütfen.
Bir dakika.
Sakin sakin.
Oğlum sen kimsin beni terk eder?
Hasret. Tamam.
Sen kimsin beni
Sakin sakin.
Hasret.
terk eder? Git.
Sakin sakin.
Ve
Zekalı.
Git.
Sakin sakin.
Keli. Bir de ya adama bak. Gelmiş burada yalan konuşuyor. Kardeşim burada, kardeşim hanginizin cebinde 1, 2 TL, 3000 TL para vardır? Vallahi yoktur. Ya hepsi gariban insandır ya.
Vallahi bak şimdi şaka bir yana yok, niyetim yok.
Ya abi, aha gidelim yukarıda millet bu yağmurda millet sokakta yatıyor. Gelip de böyle boş konuşuyor. Babasının 2 kuruşu var. Belki babası şimdi inşaatta çalışıyor. Ya da otellerde babası çalışıyor. Gel burada bana şey konuşuyor. Boş boş konuşuyor. Ya ben Ağrılıyım. Oğlum nereli olursan olan? Ben Ağrılıyım.
Sakin ol.
Hele bak ya ben Ağrılıyım.
Sakin ol abi.
Oğlum sen Ağrılısın, ben de Diyarbakırlıyım. Bundan bir şey mi var? Memleketin konuşmasını yapmayın burada. Bu ülke kimsenin babasının malı değil. Biliyor musun? Türkiye Cumhuriyeti'nin ortaklık bir ülkedir. Boş boş şey yapma. Anladın? Geldin burada şey, yok ben Ağrılıyım. Bir daha az önce dedin vatanı satan. Senin gibi konuşmayı bilmeyen vatanını, ülkesini satan kişidir. Anladın? Senin gibi konuşmayı bilmeyen. Daha 18 yaşındasın. Senin cebinde 1000 TL para yoktur. Anladın? Getir bana 1000 TL'yi göster. Ben ha buradaki insanlar kaç kişi var? Eğer hepsine ne istese almasam adi bir insanım.
Ya biliyorum sen burada bu zamanda sen maaşla geçinemezsin.
Gel bakalım. Getir bana 1000 TL'ni göster. Ha buradaki insanlara yemek ısmarlayacağım.
Bak bak. Vallahi bir haftadır tatile gelmişim. Vallahi billahi parası olan zaten var.
Yalan söylüyorsun kardeşim.
Vallahi millet hepsi garibandır.
Bir de beni tehdit.
Millet gariban gariban. Vallahi buradaki insanlar simitle besleniyor ya. Vallahi billahi simitle.
Abi simit geviyordu.
Ya baba şimdi geliyorlar. Şaka bir yana geliyor efendim biz tokuz. Koru yavrum siz yavrucuğum, evladım. Siz açlıktan ölüyorsunuz. Gerçekten ölüyorsunuz. Şu an ben kaç senedir biri ben vatandaşımızı, halkımız vallahi hepsi aç. Vallahi billahi millet aç. Parası olan zengin vallahi çalmasını bilen götürüyor. Çalmasını bilmeyen de aha böyle rezil kalıyor, simitle besleniyor. Yok dayı vallahi ben 5 senedir sosyal medyada benim işim bu. Gelip babası inşaatta çalışan bir çocuk ya bir işe geliyor diyor ben tokum. Yavrucuğum yalan söylemeyin. Siz fakirsiniz. Demeyin ola biz iyiyiz, şeyiz, biz böyleyiz. Vallahi Türkiye'nin hali böyle giderse var ya millet artık evlenemez. Vallahi millet artık hiçbir insan evlenemez yani. Bir gram gitmiş 3 milyar para ya.
Baba ne evlenmesi? Dur bir dakika Arif'im merhaba selamünaleyküm de. Ne evlenmesi? 200 lira olmuş. Ya bir dakika müsaade et.
Gram ya gram.
2200 lira olmuş. Aman 2000 lira 200 lira olmuş 20 lira.
Yani.
Paranın değeri kalmamış. Şimdi adamlar bak burada şurada pansiyonun parasını veremiyor adam ya. Ya bir dakika ben görüyorum neyin ne olduğunu görüyorum.
Pansiyon pansiyon der ki tuvalettir.
Bak baba bir dakika ya biz ona girmiyoruz.
Uludağ'da tuvalet 40 lira olmuş.
Girmiyoruz. Biz ona girmiyoruz. Bak ya bak. Adam geçen film çekti. Ne diyor? Her şey para diyor. Her şey para doğru. Tuvaleti, nefesin, şuyun buyun. İnsanlar şu an gerçekten zor durumda. Yani ezbere konuşmamak lazım. Akıllı beyinler konuşsun, dengeli beyinler konuşsun. Böyle saçma sapan konuşmanın bir anlamı yok.
O yüzden görmüş, geçilmiş, objektif insanlar konuşsun. Tamam. Dünyanın her yerinde bir yoksulluk. Şu an zaten savaşlar bitmedi. Arkası önü kesilmiyor. Her yerde, her yerde bir pislik var. Her yerde bir kötü, negatif. Fakat şu an bak 5'inden 4'ü ben aşağı kadar iniyorum. Yemin ediyorum sabah bir kalktım 10'undan 9'u önümü kesiyor. Yani şimdi ben şunu ya
Para istiyor.
Ha, para istiyor.
elbette ben hayır adam hala çöpten bir şeyler topluyor. Çantayı karıştırıyor, çöpü karıştırıyor bak. Şimdi ben üzülüyorum. Niye? Eğer 2025'in Türkiye'si ben bu manzarayı ne 1997'de ben 50 yaşında bir adamım ne 2000'de gördüm. Fakat şimdi ben şunu soracağım. Görevlilere, yetkililere ki de görsem zaten halkın arasında bir inseler karışsalar. Ya arkadaşım çok ferah diyorsun, çok refah diyorsun. Bana şunu bir açıkla diyeceğim ya kısa ve öz. 2025 yılında hala benim vatandaşım eli çöp bidonunda, çöp tenekesinde ya da kuru ekmek gece saat 12'den sonra burada insanlar sokakta, Yapı Kredi Bankası'nın önünde, betonda, taşta, taşı yastık yapıp yatıyorsa bana bunu bir açıkla abi. Ferah nedir? Ya biz anlamıyoruz, aptalız, ahmakız, geri zekalıyız. Yani şimdi beni kandıramaz, arkadaşı kandıramaz, sizi kandıramaz ama şimdi dünyada hayır ya içler acısı, dünyada en büyük şey ne demiş adam?
Çöpte ekmek de yok yani. Çöp millette zaten ekmek yok zaten.
Cehalet abi, cahillik. Ya bilmiyorsan bir oku, bilmiyorsan da diğer fikirlere saygı göster. Tamam de, araştır, incele ki orada bir hemfikir ol. Yani inadına diretmenin, şimdi siyah siyahtır. Dünyada yüzyıllar geçmiş siyah siyahtır, beyaz beyazdır. Hiçbir akıl gidip de siyah kırmızı dediği zaman o zaman dersin ki ne oluyor lan bu adamın aklında bir sıkıntım var dersin. Ya ha.
Abi yaş olarak büyüksün, soruyu sorayım sana.
Ha.
Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki son 22 yılda Türkiye'yi ayağa kaldırdık dedi. Sen yaş olarak da büyüksün.
Evet gördüm.
22 yıldan önceyi de biliyorsun. Nasıldık, nasıl olduk?
Ya ben Çiller döneminde gördüm.
Kaldırdı kaldırdı.
Ben Çiller döneminde gördüm. DSP döneminde gördüm.
Götümüzü kaldırdı.
Mesut Özil döneminde gördüm.
Vallahi kaldırdı arkamızı.
Ecevit Yılmaz.
Mesut Yılmaz.
Evet, Ecevit döneminde gördük. Hepsini gördük. Fakat şimdi şöyle bir bakıyorum. Teraziye koyuyorsun, tartıyorsun. Tamam diyorsun, susalım diyorsun. Bir yere kadar susuyorsun. Bir yerden sonra kanallar tıkalı, borular tıkalı. Şimdi bakıyorum 10 kişiden 9'u benim önümü kesiyorsa bu gençler şimdi sokakta bak kış geldi, Antalya kış geldi mi her yer ölü demek.
Evet.
İş potansiyeli yerle bir oluyor ve fonda birikmiş o kadar para var, işsizlik parası. Bu gençleri bir gün SGK çağırıp da ben de buna dahilim. Ben 15-20 yıl sigortalı çalışmışım. Fona o kadar para ödemişim. Yani bir kişi sadece bir fona ödediği para, şimdinin parası 50 milyarları 100 milyarları geçmiş. O zaman şimdi ben de işsizim şu an. İşsiz arkadaşlar da var. O zaman SGK beni çağırıp ya bu adam işsiz, gel kardeşim sen iş bulana kadar 6 ay benim fonumdaki biriken paramı niye vermiyorsun? Karayollarına harcıyorsun. Yok oraya harcıyorsun, yok buraya harcıyorsun. Yani bunu bana anlatamazsın çünkü ben cahil değilim. Ha cahil insana, genç ya da yaşlı onları ikna edebilirsin ama beni ikna edemezsin. Sen benim primlerimi almış toplamışsın kafana göre bana sormadan. Şimdi sosyal demokrat ülke nedir?
Vatandaşını koruyandır. Vatandaşına destek olandır. Fakat dünyanın hiçbir yerinde yok ki Türk halkı ya da Kürt halkı. Hiç ben ayrım etmiyorum. Hepimiz birimiz unuz, birimiz suyuz.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
Karışmışız. Ben onları geçmişim, çoktan geçmişim. Şimdi sen kalkıp da burada kendi vatandaşına uğraşan, kendi vatandaşının ferahını istemeyen, ya ben ne bir, ya göremedim yani dünyanın her yerinde gezmiş bir insan olarak insanlar birlik ve beraberlik içinde hemfikir, ayrı zıt fikirler fazla yok. Çünkü niye? Bu diyor pahalıysa pahalıdır diyor. O da hemfikir. Yani sonuçta devletten zengin değiliz. Devlet her zaman zengin. Devlet güçlü. Vatandaşın zengin olması. Gülmez. Hangisimizin suratı gülüyor şurada? Herkes affedersin kiralık katil gibi.
Vallahi millet fakir.
Herkes ev... Hocam nasıl gülsün?
Vallahi fakir.
Adam kafayı eğmiş, tespihi eline almış, 7-24 düşünüyor. Ne yapacağım? Yarın faturayı nasıl ödeyeceğim? Evden atıldım. Problemim var.
Çocuğun kitabını nasıl alacağım?
Dertliyim. Çocuğun defterini nasıl alacağım? Çocukla gezmeye utanıyor ya baba. Çocukla gezmeye utanıyor baba. Yazık, çocuğun elinden tutup evladım şurada benden bir şey isteyecek diye.
Ya ben biliyorum bu.
Bak bir çocuk, bir dakika hocam.
Ya çalmasını bilen çalıyor, çalmasını da bilen hepsi bu fakir.
Bir çocuk babası utanıyor bak evladım şuradan benden bir şey ister diye.
Bir dondurma ister diye.
Alamam diyerek tabii ya da bir bisküvit alamam diyerek, yemin ediyorum o kadar babalar tanıyorum. Adam var ya çocuğunu gezdiremiyor ya, içler acısı bir durum. Tamam, iyi şeyler olmuş olabilir. Güzel şeyler olmuş olabilir. Bazıları kaymak tabaka olabilir. Onların her şeyi belli kamera arkasında. Fakat arkadaşım bir halka in ya. Bir vatandaşa in. Şurada kaç tanesini gördün abi? Uzaktan el sallıyorlar. Kaç tanesini? Buna CHP'si de dahil, buna AKP'si de dahil, buna bütün hepsi. Ya bir inin. Ben nasıl geziyorsam özgür bir şekilde, madem özgürüz tamam bir dolaşın, bir dolaşın, bir nabız yok.
Seçim dönemi her gün buradalar.
Ya bir nabız yok la, hiçbiri yok şu an.
Şimdi yok.
Seçim dönemi 360 günden oluşmuyor mu? O zaman 360 günün 299 günü sen ne yapıyorsun abi mecliste? Lan bir in bir gez. Hiçbir düşünmüyorsun vatandaşı. Şöyle bir tur at. Hani nerede adam bak gece 12'den sonra
17 tane Antalya'da milletvekili var. Hangisi geziyor?
ben burada ne bir korona da gördüm. Ya ben burada ne bir korona da gördüm. Yemek dağıtılan bir ortam, ne bir çorba dağıtılan bir ortam. Hiçbir yerde görmedim abicim. Dünyanın hiçbir yeri yok ki.
Gören var mı burada bir milletvekili?
Ben görmedim abi. Ben Paris'i de gördüm, Fransa'yı da gördüm, Hollanda, Belçika'yı da gördüm. Yemin ediyorum sokakta yaşayan insanlara, evsizlere belediye kuruyordu düzeni. Her akşam saat 7'de yemek dağıtıyordu Arif. Ben burada görmedim çünkü niye? İyice ahlak sınırlarımızı aştık. Bak büyüğün küçüğe saygısı, küçüğün büyüğüne saygısı yok. Edep diye bir şey kalmadı. Ne yaptığımızı bilmiyoruz. Salak salak konuşuyoruz. Affedersin tırnak içinde. Yani nereye gideceğini bilmiyoruz konuştuğumuzun kelimenin. Onları bir geçin. Yok doğuymuş batıymış. Lan geç şunu.
Gel.
Sen bir güçlü olmaya kal.
Bak bak.
Sen
Bir dakika bak şimdi. Bu bizim Nusaybinli. Bak bak. Gel, utanacak bir şey yok. Bak bak. Bir de bak bak bak. Vallahi billahi bir 2-3 senedir burada sokaklarda yatıyor.
niye utansın adam ya?
Bak bak şimdi yanlış anlamayın. Vallahi billahi biletini kesemiyor eve gitmesini. Bak bak. Bizim köylüdü biz köy bak. Yani millet diyorlar ki ya millet böyle Güneydoğu burası zengin. Vallahi billahi millet açlıktan ölüyor.
Şimdi burada biz tesadüfen denk geldik ha.
Ah. Ah tesadüfen diyor.
Akşam tesadüfen bak telefonu yok, şeyi yok. Bak çocukları bile var. Bak şu an sokakta yatıyor.
İşsiz olduğu için
Akşam.
Bu
bırakıyorlar.
Akşam bak.
pansiyonda da köpek yatmaz orada.
Köpekler dahi yaşamıyor.
250 milyon köpek yatmaz.
Hatta ben dedim otele de...
Şimdi 8 günüm içeride var. 8 günüm bitsin.
Yok yok dedim otele de gel.
Ben memleket 8 günün parasını peşin vermişim ben.
Otelde kaldım ya şu oradaki otelde.
Bir şey daha söyleyeyim.
Ben gel dedim gelemedi. Ya gel dedim yol paranı da şey yapayım da. Yok dedi ben bir hafta geleceğim şey yapacağım. Yani kalkıp da paravra şeyle biz efendim biz millet zengin. Vallahi billahi ben bir haftadır burada geziyorum. Vallahi millet burada akşamları çöpleri oradaki çöplerdeki kalan simitleri yiyor ya.
Akşam mesela akşam benle arkadaş çıktık sokakta. Bir arkadaş şeyde yatıyordu battaniyenin içinde.
Evet.
Biz geçtik, onun battaniyesi malzemesi oradaydı. Bu arkadaş dedi bu ne dedim, burada sokakta yatan. Yemin ederim elini cebine koydu, kaç para koyduğunu. Dedim ya dedi dur, onun poşetin altına para koydu. Dedi garibandı, belki gider sabah bir yemek yer.
Yani millet buradaki yalan, biz zenginiz menginiz, buradaki %90'ı yalan söylüyor.
Akşam bak bir haftadır benim misafirimdir, buraya geldi.
Fakir yani. Zenginler var ha. Nasıl zenginler var? Çalmasını
Zengin daha çok zengin oldu.
çalmasını bilen yani oluyor. Yani buradaki emekliyle 7 bin, 17, 18 bin TL ile
İmkansız.
imkansız ya, yalandır yani.
Ben neyi bak neyi anlamıyorum biliyor musun? Bak ben neyi anlamıyorum. Bizler vatandaş arasında şeyiz, zıt fikir olabiliriz ama şimdi yani arkadaş vatandaşın bir hemfikir olması lazım. Sen de aynı fiyatı rakam istemen lazım, ben de. Lan vatandaş önemli. Yok abi ne gerek var lan, ne demek gerek var?
İşte çocuk öyle diyor.
Bak işte saçmalık. Bak şimdi fırına girdik.
Hamd edeceğiz diyor.
Fırına girdik geçen, fırında ekmeğin fiyatı Arif, ekmek ya klasik ekmeğin fiyatı 10 ya da 15. E şimdi adam bana kalkıp 50 lira Turan abi dese, yanımdaki vatandaş da diyor ki bak yanımdaki vatandaş da diyor ki ya abi bırak diyor olsun diyor.
O bir tane çocuk benden mod istemişti. Kimdi?
Gitti.
Abi olsun demek değil. Herkese eşit davranmak. Yani vatandaş birbirini koruması lazım.
Abi yağmur başladı.
Vatandaş birbirini korumuyor. O yüzden yani içler acısı.
Kapatalım.
Durum çok gerçekten içler acısı.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
O yüzden ben teşekkür ederim.
Sağ olun.